Merhaba, ben Leo Hayvan Hastanesi'nden Park Sango, size önerilerimi sunuyorum.
Bugün evcil köpeğinize kanser tedavisine başlarken belirli bir zaman noktasını baz alarak evcil köpeğinizin kaderi büyük ölçüde değişir. Öncelikle o zaman noktasını açıklayacağım. Bir tür kader anı, bir dönüm noktası olan, kanser belirli bir bölgesel sorundan evcil köpeğin genel sağlığını etkileyen bir soruna dönüşme dönemi vardır. O dönemi mümkün olduğunca geciktirmek, o dönem gelmeden önce tedavi etmek. Aslında evcil köpek kanser tedavisinde beklenen yaşam süresini uzatmanın en iyi yoludur. Bugün bunu nesil bağlamında açıklayacağım. Genellikle hastanemize gelen kişiler çoğunlukla meme kanseri nedeniyle başvururlar. İlk kez meme kanseri keşfedildiğinde her zaman söylediğiniz şeyin gerçekten çok dar bir kapsamda olduğu. Gerçekten çok dar bir kapsamda olan Yusun Chungyang. Bunlar gibi büyüyen birçok durum var. O zaman yalnızca çok dar bir kapsamdı. Böylece Chungyang'in bu şekilde büyümesinde kesinlikle belirleyici bir fark vardır. Chongyang, hücrelerde de ani bir değişiklik olduğu için böyle bir büyüme oldu. Mümkün olmuştur. iki yüz yılından itibaren yirmi yılına kadar hayatta olan Amerikalı biyolog ve aynı zamanda sindirim cerrahıdır. Profesör Judah Folkman, kanser hücrelerinin yeni damar oluşumunu uzun süre boyunca bu süreci engelleyen maddeler üzerine öncülük yaptı. Kanser araştırmaları yaptı. Onun sözlerini ödünç alırsak, artık genellikle tümör oluştuğunda, o an tümör boyutunda damar olmadan, bir hücre anormal bir mutasyona uğrayarak biraz daha az düzgün çalışmaya başladı. Böyle bir durumda uykuda kalarak, bu damar yeni oluşum anahtarı aktif hale geldiğinde, şimdi patlayıcı bir şekilde büyüyecek. Damar aktivasyon anahtarı açıldığında, o aşama geldiğinde, sonuç biraz farklı bir düzleme, şimdi geçiş oluyor. Şimdi orijinalde Jongyang böyle bir görünüm durumundaydı. Böylece şimdi damarlar oluşturuluyor. Görünümde kök salarmış gibi. Böylece damar oluşturma aşamasına geçilir. Ah, genellikle vücut içindeki tüm dokuların büyümesi için bu iki şeye ihtiyaç var. Oksijene de bu besin maddesine de ihtiyaç var. Ama şimdi vücudun içinde olan oksijen ve besin maddelerini saklayan şey, bu kapillerin yaptığı iştir. Bu yüzden adezyon noktası tümöre erişebilir. Ve ancak o adezyon noktasından oksijen ve besin alır. Bu hücreler, kanser hücreleri büyüyüp gelişebilir hale gelir. Bu adezyon noktasını saklamak için, bu tümörün büyümesi için kan damarlarıyla bağlantı kurmak çok önemlidir. Kan damarlarıyla bağlantı kurmayan tümörler, büyümeleri çok sinirlidir. Az önce bahsettiğim Judah Folkman profesörün söylediği bazı dormansta olan tümörler, gerçekten de artık bedeni büyük ölçüde etkileyemez. Damarları, damar yeni oluşum anahtarı açıldığında, tümör damarlarla bağlantılı o anın başlangıç noktasına geliyor. Bu tümör biraz farklı bir sorun olarak, bu yüzden kan yoluyla damarlarla bağlandığında, genellikle kan yoluyla tümör hücreleri yayılma yapar.
Bu yayılma şu anda gördüğünüz gibi ayrıca akciğerde de bu şekilde tümör büyümektedir. Diğer köpekler gibi akciğerde yaygın şekilde akciğer tümörü artık oldukça fazla metastaz yapmış durumda. Az önce gördüğünüz gibi artık tümör kok salmadan önce, yani tümör kan damarları oluşturmadan önce, aslında bu tümör, tümörün oluştuğu bölgede bu ortaya çıkan kısmı sorunlara rağmen geçerlidir. Ancak tümör damarlarla temas ettiği anda tümörün kendi büyümesi ve ve bu tümörün başka yerlere metastaz yapabilmesi bunun genel bir hastalık haline geliştiğini düşünebilirsiniz. Sorunlu olan bu tümör, kan damarı oluşumunu tetikleyen çevresel koşullarla karşılaştığında o andan itibaren küçük tümör, küçük damarlar oluşturarak artık kan ve besin alemine başlar. Kan damarlarının oluşumunu tetikleyen faktörlerin üç ana nedeni vardır. Bu üç konuyu ilerleyen zamanlarda tek tek açıklayacağım. Masaj ve ameliyat olmadan meme tümörünü çıkarmak isterseniz Leo Veteriner Kliniği ile iletişime geçebilirsiniz. Teşekkür ederim.